Düşünelim, tefekkürümüzü yapalım. Yani bırakamıyorum deme. Ölüm gelmesiyle zaten bırakacaksın. Şu an bırakamıyorum diyelim. Bir saniye sonra ölüm geldi. İstemesen de bırakacaksın. O vakit bir kıymeti kalmayacak. Sen şu anda iradeni kullan. Şu anda kendi iradenle terk et. O zaman çok kıymetli, çok değerli olacak yaptıkların. Ondan sonra hayatına namaz ekledin, oruç ekledin. Yaptığın her şey seni daha çok güzelleştirecek. İlk başta arkadaşlar masanın üstünü temizliyorsun, lağım akıyor üstüne. Pis bir şey akıyor. Ne kadar temizlesen de o akan şeyi durdurmadıktan sonra o yine kirlenir. Sen ilk önce orayı bir tıka. O yanlışı bir durdur. O günahı bir terk et. Terk etmek için de işte çok bunun yolları var arkadaşlar. Ölümü hatırlarsın, ahireti hatırlarsın, imanını yakin hale getirirsin. Yaptığın şeylerden hesaba çekileceğini aklına getirirsin. En ufak bir azaba bile dayanamıyorum. Ben bunların cezasını nasıl şey yapabilirim, çekebilirim. Bir güneşten bile hemen gölgeye kaçıyorum çok sıcak olduğu vakitte. Cehennemden niye cennete kaçmıyorum? Bu cehennem oyun değil. Elini al bir ateşin üstüne tut. Ama bile dayanamıyorsun. Daha tutmaya dayanamıyorsun. Elin onun içinde yandığını düşün. Kendin bütün vücudunla. Ben bunlara dayanamam de acizim ben ya Rabbim. Affet de geçmişte günahlar işledim. Ben bu azaba dayanamam ya Rabbim. Gaflette işledim. Yani beni ne olursun affet ya Rabbim. Affetmezsen ben nasıl dayanacağım? İşte sen yani yanımda bir annem bile olsa yapamayacağım bir şeyde, utanacağım bir şeyde sen beni görürken ben nasıl yaptım ya Rabbim? Ne olursun affet beni, bağışla. Böyle böyle samimi bir şekilde birkaç damla gözyaşı dök, samimi ol, düşün bunları. Böyle böyle affına vesile olur bunlar. Günahlar sana bu sefer çirkin gelmeye başlar. Günahlar sana bu sefer öyle bir tiksindirici hale gelir ki hani böyle dediklerimi yaparsan tiksinirsin artık. Dışarıda insanları gördüğün vakitte onların da kurtulması için elinden geleni yapmaya çalışırsın çevrenden insanların. Yani bu sefer dersin hani nasıl insanları kurtarabilirim? Hani ben kendim tamam doğruyu yapıyorum ama keşke insanlar da yapmasa bunları. Kendim istemediğim gibi cehenneme gitmeyi, kimsenin gitmesini istemem. Böyle böyle tefekküre gidersin. Hem kendine faydan olmaya başlar hem insanlara bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bismillahi evvelehu ve ahirehu. Besmele ile başlamadıysak Allâhümme salli alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ alihi ve sahbihi ve sellem. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Allah-u Teala'ya emanet olun. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Dua eder, dua beklerim. Allah-u Teala hepimize iman selameti nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.